TRT Türk ekranlarından merhaba değerli izleyenler. Haberdar'a hoş geldiniz. Bizi dünyanın çeşitli ülkelerinden ve ülkemizden takip eden bütün izleyicilerimize selamlarımızı gönderiyoruz. Bugün konuklarımızla, canlı bağlantılarımızla sizi dünyanın 3 farklı bölgesinden bilgilendireceğiz. Değerli izleyenler, Haberdar başlıyor. İlk konuğumuz gazeteci İbrahim Tığlı. Kendisiyle Afrika gündemini konuşmaya, değerlendirmeye devam ediyoruz. İbrahim Tığlı günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim Uğur Bey, teşekkürler.
İbrahim Bey, sıcak bir gelişmeyle başlamak istiyorum. Somaliland'de halk sandıklara gitti. Tabii Etiyopya ve Somali gerginliğinin gölgesinde geçti seçim atmosferi. Son durum nedir? Sonuçlar belli oldu mu?
Evet, 13 Kasım'da seçimler gerçekleşmişti. Devlet başkanlığı seçimleri ve bugün sabah itibariyle yarım saat önce seçim sonuçları da açıklandı.
Hı hı.
Seçimleri muhalefetin adayı Abdurrahman İro kazandı. Büyük bir oy farkıyla kazandı. %64,92 gibi büyük bir oy farkıyla ve Musa Bihi'nin partisi de kaybetti. Artık Somaliland'da yeni bir dönem başlıyor. Biliyorsunuz Somaliland Türkiye tarafından da tanınmayan bir devlet.
Hı hı.
Devlet demeyelim, Somali'nin bir parçası olarak görüyoruz biz bunu. Fakat fiili olarak ortada olan da bir ülke, onu da söz etmek gerekiyor. Somali'ye nazaran istikrarlı, daha istikrarlı, ekonomik olarak daha iyi seviyelerde ve terörün olmadığı bir bölge Somaliland. Somaliland seçimleri neden önemliydi? Şu açıdan önemli. Biliyorsunuz geçtiğimiz Ocak ayında Etiyopya ile Somaliland arasında bir mutabakat zaptı imzalanmıştı. Bu mutabakat zaptına göre Etiyopya Somaliland'ı resmi olarak tanıyacak.
Evet.
Somaliland da denize kıyısı olan bir limanını Etiyopya'ya verecekti. Bu durum Somali ile Etiyopya arasında büyük bir gerginliğe neden olmuş. Hatta Türkiye'de arabulucu olmuştu bu konuda. İşte seçim sonuçları bu açıdan önemli. Acaba yeni lider İro ne yapacak? Abdurrahman İro eski daha önceki Musa Bihi'nin yöntemini mi benimseyecek, yoksa mutabakat zaptı tekrar gözden mi geçirilecek? İşte en önemli konu burada bu. Eğer
Peki sizce ne yapacak İbrahim Bey? Bölgeyi sizce ne bekliyor?
Bence biraz yumuşatmaya dayalı bir politika izleyecek. Yeni devlet başkanı Abdurrahman Ero bu mutabakat zaptı tekrar bir gözden geçirilecek gibi gözüküyor. Çünkü bu seçim konuşmalarında buna değindi. Kardeş Somali halkımızın biz bir bütünüz dedi. Onları rencide edici, üzücü faaliyetlere girmememiz gerektiği şeklinde bir açıklama yapmıştı seçim döneminde. Ben bunun devam edeceğini düşünüyorum ve Etiyopya ile biraz daha bu mutabakat zaptının gözden geçirip sanki Somali tarafında bir politika izlenecek. Fakat şu da önemli. Türkiye biliyorsunuz bir dönem Somali ve Somaliland arasındaki görüşmelerde bulunmuştu. Tekrar Türkiye devreye girmesi de söz konusu Abdurrahman İro'nun kazanmasıyla, onu da diyelim. Abdurrahman İro'nun partisinin ismi de Vatan Partisi. Adalet ve Refah Partisi'nin devamı niteliğinde bir parti bu. Bunu da açıklayalım.
Bölgede biraz daha istikrar bekleniyor diyebiliriz. Çünkü Somali tarafından seçimler öncesinde yapılan açıklamalar ülkemizin kuzeyindeki seçimleri dikkatle takip ediyoruz gibi bu yöndeydi. Somaliland'in seçilen yeni cumhurbaşkanının da daha öncesinde böyle açıklamalar yapması biraz daha bölgede istikrara yönelik hareketler gelecek diyebiliriz. Gabon'a geçmek istiyorum İbrahim Bey. Gabon'da da malumunuz 2023'te seçimler olmuştu. Seçimlerin hemen akabinde bir darbe gerçekleşti. Ali Bongo devrilmişti. Devrik lider tutukluydu. Hatta ailesi de tutukluydu. Şöyle bir çağrı geldi kendisinden yaklaşık 2 ay önce. Eğer eşim serbest kalırsa ben de siyaseti bırakacağım demişti. Tabii bununla birlikte Gabon'da yeni anayasayla birlikte tekrar sivil yönetime geçilme talepleri var, çağrıları var. Şöyle yapalım İbrahim Bey, Gabon'da son 2 yılda neler oluyor?
Evet, önce şunu söyleyelim. Gabon petrol zengini bir ülke. Batı Afrika'nın starlar birisi, evet.
Afrika'nın en zengin ülkelerinden birisi.
Batı Afrika'nın gözde ülkelerinden birisi. Hem doğalgaz hem de petrol bakımından oldukça zengin. Fakat 1969'larda bir darbe olmuştu. Ondan sonra Bongo ailesi iktidarı ele geçirmişti.
Hı hı.
İşte Ali Bongo da Oligui Nguema general tarafından devrildi. O zamana kadar genelde istikrarlı bir devletti Gabon. Fakat son işte 2 yılda bu istikrarında bir sarsılma oldu. Fakat çok ilginç bir şey Uğur Bey, diğer devletlerde de askeri darbeler oldu. Yakın komşu devletlerde, Burkina Faso'da, Nijer'de, Mali'de ve Batı bu darbelere çok sert tepki gösterdi. Fakat Gabon'a aynı tepki gösterilmedi.
Evet.
Gabon yeni Gabon devlet başkanı olan eski general Oligui Nguema ilk ziyaretlerinden birisini mesela Amerika Birleşik Devletleri'ne yaptı.
Ve hatta şu şekilde de yorumlandı uluslararası analizciler tarafından. Gabon siyasi arena değiştiriyor. Fransa'nın yerine artık Amerika ile hareket etmeye başlıyor. Biliyorsunuz Gabon'da Frankofon devletlerden birisiydi.
Hı hı.
Gabon'da yalnız Nguema yönetiminin istikrara yönelik çalışmalar yaptığını söyleyebiliriz. Ekonomik refahın artmasına yönelik çalışmalar yaptı ama bir türlü söz verdiği gibi bir sene içerisinde söz vermişti sivil yönetimine geçilmesi. Fakat bu daha sonra 2025'e ertelendi. Şimdi yeni bir anayasa çalışması yapıldı ve oylamaya sunuldu. %91'i halkın seçimlere katılma oranı %54'tü. %54'ün de %91'i anayasa lehinde oy kullandı. Şimdi anayasa çok ilginç. Aslında sivil yönetime geçişi amaçlıyor ama bazı handikaplar da var. Örneğin bunlardan birisi 7 yıllığına seçiliyor Cumhurbaşkanı. 7-7 iki dönem olarak seçilecek ve bir defa meclisi feshetme hakkı var. Görev süresi boyunca bir defa meclisi feshetme yetkisi var. Fakat şöyle bir şey de var. Askeri vesayet bir şekilde de devam ediliyor. Anayasayla bu güvence altına alıyor. Deniyor ki Gabon hükümetini, devletini koruyacak yetkili Gabon askerleridir. Bu da bir nevi askeri vesayetinde önünü açıyor. Hatta darbelerin önünü açıyor diyebiliriz.
Evet.
Bu da bir çıkmaz aslında Gabon siyaseti açısından. Fakat Gabon'un son 2 yıllık dönemine bakıldığımızda daha istikrarlı bir yönetime kavuştuğunu, o Ömer Bongo dönemindeki ailevi yönetiminden kurtulunduğunu, biraz daha genelleştirildiğini yönetimin söylemek de mümkün Uğur Bey.
Peki akıllara şu soru geliyor Ömer Bey, Sahel altı ülkesinde yani Batı Orta Afrika ülkesi Gabon'da bu sivil yönetime geçiş acaba Burkina Faso'da, Mali'de, Nijer'de benzer senaryolar olur mu sorusunu akıllara getiriyor ama aslında bunun cevabını da biraz siz verdiniz. Kontrol eden ülkelerin farklı olması Burkina Faso'daki ve Gabon'daki biraz farklı senaryoları doğuruyor gibi duruyor.
Evet, aynen öyle. Gabon biraz daha Batı etkisinde devam ediyor. Fransa'nın yerine Amerika geçti. Fakat Burkina Faso, Nijer öyle değil. Çünkü orada daha çok artık Rusya etkili olmaya başladı ve orada ordu yönetimi daha güçlü bir şekilde devleti, ülkeyi kanalize edebiliyor.
Hı hı.
Yani bir farklılık var. Batı tipi askeri yönetim ile Rusya tipi askeri yönetim demek daha doğru gibi aslında Uğur Bey.
Evet İbrahim Bey, Rusya demişken sizden şunu rica edeceğim. Bir Rusya dosyası açmak istiyorum. Afrika'daki Rus varlığını. Şimdi baktığımızda Rusya varlığı Wagner'le, resmi askerleriyle aslında tek bir bölgede değil. Doğuda, batıda, kuzeyde, güneyde her yerde bir Rus etkisinden bahsedebiliyoruz. Sadece askeri anlamda da değil, enerji anlamında, tahıl işbirlikleri anlamında. Dilerseniz şöyle yapalım İbrahim Bey, bize Afrika kıtasındaki Rus varlığından bahsedebilir misiniz?
Uğur Bey, şu anda Rusya'nın Afrika'da 14 ülkede askeri gücü var. Sadece Wagner'i söylediniz siz. Wagner'in haricinde 3 tane daha farklı böyle yarı resmi askeri güçleri var orada.
Hı hı.
Bunlar sıcak savaşlara da katılıyorlar. Örneğin bunlardan birisi aslında Sudan. Sudan'da Wagner grubu sıcak savaşa giriyor. Yine Çad'da benzer bir durum söz konusu. Yine Burundi'de, yine Mozambik'te. Artık bu askerler sadece koruma amaçlı değil, aynı zamanda sıcak savaşa giren askerler olarak da karşımıza çıkıyor ve bölgenin istikrarsızlaşmasında önemli pay sahibi oluyor. Fakat sadece dediğiniz gibi askeri olarak gelmiyor artık Rusya, ekonomik olarak da geliyor. Ve Afrika'da savaşlar askeri ve siyasi boyuttan biraz daha enerji boyutuna kaymaya başlıyor. Asıl tehlike de bu aslında. Afrika'daki enerji paylaşımı. Şu anda Afrika'da genel olarak enerji paylaşımında bir Batı bloku var, iki Çin bloku var, üçüncü bir ülke devreye gidiyor. Bu da Rusya. Rusya'nın elinde çok güçlü bir unsur var, o da askerler.
Evet.
Mesela Çin'in böyle sadece Güney Sudan'da askerleri var. Onun dışında herhangi bir ülkede askerleri yok. Fakat Rusya'nın ise 14 tane Afrika ülkesinde askerleri var. Bu durum bölgelerin biraz daha artık o askeri güçlerini enerji savaşlarına kaydırmasına yol açacak gibi daha fazla istikrarsız, daha fazla şiddet sarmalına Afrika geçecek gibi gözüküyor Uğur Bey.
Ukrayna ile olan savaştan sonra kaybettiği batıdaki müşterilerini diyebiliriz aslında, enerji anlamındaki müşterilerini Afrika'da çok ciddi bir şekilde karşılığını bulmuşa gibi görünüyor İbrahim Bey. Ben biraz araştırmalara baktığımda dediğiniz gibi Çad ve Sudan'ın dışında yine Nijerya'da elektrik ve tahıl bölgesi oluşturması, yine Mali'de, Burkina Faso'da, Nijer'de askeri bölgeler oluşturması akıllara şunu getiriyor: artık Afrika'daki en güçlü ülke, en azından ülkelerden birisi Rusya diyebiliriz.
Aynen öyle. Şu anda biraz önce tarımdan bahsettiniz. Afrika'nın %30 tarım ürünleri Rusya'dan geliyor. Yani bir nevi Afrika'yı da besleyen aslında Rusya
Hı hı. Kesinlikle.
sadece enerjide de değil, aynı zamanda altyapı çalışmalarında da Rusya önemli bir faktör. Ve şu anda zaten en önemli müttefiklerinden birisi Sudan, Burkina Faso, Nijer, Çad, Mozambik, hatta ve hatta daha da ileride şu anda karşımıza Güney Afrika'da çıkmak üzere Rusya'nın yanında BRICS'ten gelen bir ekonomik beraberlikten ötürü beraber hareket edecek gibi gözüküyor Uğur Bey.
Hı hı. Güney Afrika demişken İbrahim Bey, Güney Afrika'da İsrail'le hem hukuki yönden hem uluslararası arenadaki mücadelesine de devam ediyor. Bu mücadelesi uluslararası arenada nasıl karşılık buluyor sizce?
İsterseniz uluslararası arenadan önce bir Güney Afrika'daki o iç meselelerine bir değinelim aslında Uğur Bey.
Tabii, tabii.
O daha önemli çünkü Güney Afrika'daki en güçlü yabancı lobilerden birisi İsrail lobisi. İsrail lobisi gerçekten Güney Afrika'da evet çok güçlü ve ekonominin önemli bir miktarı İsrail lobisinin elinde ve Güney Afrika artık kendisi içerisinde İsrail'e karşı hem yönetim olarak hem halk olarak tepki gösteriyor.
Bunu siz de anlatmıştınız.
Fakat şu da var, şu andaki iktidarın ortağı Demokratik İttifak Partisi İsrail'e karşı yaptırımları Güney Afrika'nın geleceği açısından pek faydalı olmayacağını söylüyor. Çünkü DA içerisinde İsrail'i destekleyen çok sayıda milletvekili var. Bu belki daha ileriki döneminde koalisyonun bozulması anlamına da gelebilir. Yani Güney Afrika aslında bir politik daha sonra farklılaşmaya gidebilir. O koalisyon, üç partinin oluştuğu koalisyon DA'nın çekilmesiyle yeni bir istikrarsızlık sürecine Güney Afrika'da ulaşabilir. Güney Afrika gerçekten uluslararası arenada İsrail'e karşı tepki gösteren ülkelerin Türkiye gibi başında gelen ülkelerden birisi ve İsrail'in bu tepkisine karşı özellikle bölge ülkeleri Güney Afrika'nın yanında yer alıyor.
Evet.
Örneğin Namibya. Namibya Güney Afrika'nın müttefiki olduğu, sıcak ilişkilerin olduğu bir ülke. Yine Zimbabwe, Zambiya gibi ülkeler yavaş yavaş Güney Afrika'nın yanında ve Güney Afrika'yı desteklemeye başladılar. Bu biraz da Güney Afrika'nın bölgedeki ekonomik ve siyasi gücüyle alakalı bir durum.
Hı hı.
Biliyorsunuz biraz daha önceki görüşmelerimizde söylemiştik. Güney Afrika SADC ülkeleri olarak bilinen Güney Afrika topluluğu ülkelerinde aynı zamanda lideri konumunda. Bu Güney Afrika sadece Güney Afrika ülkeleri için değil, diğer Afrika ülkeleri için de İsrail'e karşı bir tepkisinde örnek teşkil ediyor. Bunu Latin Amerika'da da görüyoruz. Latin Amerika'daki bazı ülkelerin Güney Afrika'nın tezlerini desteklediği, yavaş yavaş artık Güney Afrika ve Türkiye'nin açtığı İsrail'e karşı o diplomasi savaşında yer aldıklarını görüyoruz. Zaten biliyorsunuz Türkiye'nin başlatmış olduğu bu Birleşmiş Milletler'de bir durum vardı İsrail'e karşı. 20 ülke, Afrika ülkesi Türkiye ve Güney Afrika'nın yanında yer almıştı.
Evet.
Bunun da altını çizmek gerekiyor.
Bunu da konuşmuştuk zaten. İbrahim Bey, çok teşekkür ediyoruz. Afrika gündemini bize detaylı bir şekilde aktardığınız için selamlarımızı gönderiyoruz. Kolaylıklar diliyoruz.
Teşekkürler, iyi günler, sağ olun.
Çok sağ olun. Değerli izleyenler, bir sonraki durağımız Gürcistan olacak. Tiflis'ten UID Gürcistan Bölge Başkanı Yusuf Taşkıran'la ülke gündemini konuşacağız. Orada da hareketli günler devam ediyor. Yusuf Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Evet, hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Yusuf Bey, 26 Ekim'deki seçimlerden sonra ülke adeta bir karışık iklime doğru savruldu, geçti diyebiliriz. Gürcü Hayali Partisi birinci parti olmuştu. Bunu da sizinle konuşmuştuk. %53'lük bir oy dilimiyle. Tabii buna ciddi itirazlar var. Başta Cumhurbaşkanı, muhalefet partileri seçime hile karıştırıldığını söylüyor. Tabii bununla birlikte gösteriler de başladı. Son durum nedir? 26 Ekim'den bu yana Gürcistan'da neler yaşanıyor?
Evet, seçimler 26 Ekim'de yapılmıştı dediğim gibi. Aşağı yukarı 24 gün geçti. O günden beri sürekli bir hareketlilik var. Politik ve siyasi hareketlilik var. Bir kriz var. Sürekli gösteriler oluyor. Bu 25 Kasım'da 3, 4, 5, 6 gün sonra meclis açılışı olacak. Şu anda ona yoğunlaşmış bir durumda. Yani hareketlilik devam ediyor. Yani politik kriz ve hareketlilik devam ediyor. Bildiğiniz gibi Gürcü Rüyası 89 milletvekiliyle şeyi kazanmıştı. Dondu mu acaba?
Yo, devam, dinliyoruz.
Sesim geliyor mu?
Evet.
Evet. Şimdi bu meclis açılışıyla ilgili muhalefet meclise katılmama kararı aldı, boykot etme kararı aldı.
Hı hı.
Fakat yani Gürcü Rüyası biz parlamentoya gideceğiz, meclis açacağız şeklinde ifadelerde bulundular. Fakat burada bir problem daha var. Gürcü Rüyası açısından kanunen Cumhurbaşkanı Salome şeyi açması gerekiyor. Meclis açması gerekiyor. O olmadan olmaz şeklinde bir muhalefetin argümanı var. Fakat muhalefet o gelmese de biz açacağız şeklinde bir görüşleri var. Şu anda bu şekilde devam ediyor.
Peki uluslararası arena da takip ediyor diyebiliriz seçimleri Yusuf Bey. Özellikle Avrupa Birliği'nden açıklamalar geliyor. Macaristan'ın dışında Avrupa Birliği'nin, yani baktığımızda genel olarak seçimi tam olarak tanımadığını görebiliyoruz. Cumhurbaşkanı da bunu söyledi. Hatta Avrupa Birliği seçimi tanımıyor, seçimler tekrar edilmeli dedi. Sizce böyle bir şey mümkün mü?
Yani şu anda yani görüştüğüm bir muhalefet milletvekili kesinlikle seçimlerin tekrar yapılacağını iddia etti. Yani tabii burada Gürcü rüyasının duruş çok tabii önemli.
Hı hı.
Bu arada tabii biliyorsun Afrika'dan dediğiniz gibi Avrupa Birliği'nden çok ciddi baskılar var. Bu baskıları ne kadar dayanacak? Onu tabii kesmek çok zor. Yani Gürcü rüyası biz işte çok doğru, dürüst bir seçim oldu. Biz hakkımızda kazandık iddiasında. Muhalefette oy çalındı değil de oy arttırıldı şeklinde bir iddiaları var. Oylar işte diyelim ki 1 milyon 700 bin oy yerine 2 milyon işte 200 bin oy kullanıldı şeklinde iddiaları var. İşte Avrupa'da bu konuda seçimlerin, Avrupa Birliği daha doğrusu seçimlerin adil olmadığı, dürüst olmadığı şeklinde baskıları var, açıklamaları var. Yani Gürcü rüyası ve iktidardaki şu andaki iktidardaki parti ne kadar dayanacak? Onu kestiremiyoruz.
Peki.
Daha önce o gizli ajanlar derneği konusunda dayandılar. Yani hiçbir şekilde Avrupa'nın, Amerika'nın sözlerine şey yapmadılar. Ciddiye aldılar tabii de yani onları engellemedi. Kanlı çıkardılar. Çok çok büyük tehditler oldu Avrupa tarafından.
Hı hı.
Ama aynı tehditler şu an devam ediyor. İşte ne bileyim Avrupa Birliği sürecini dondurmak, ne bileyim yardımları kesmek, hibeleri kesmek, ondan sonra vize muafiyetini kaldırmak, tamamen durdurmak, oradaki işte Gürcü vatandaşını buraya göndermek şeklinde tehditleri devam ediyor. Demin dediğim gibi Gürcü Rüyası Partisi acaba bunlar ne kadar dayanacak, ne kadar bunları yani riskini üzerine alacak, onu tabii kestirmek gerçekten zor.
Avrupa Birliği ile birlikte Amerika Birleşik Devletleri de seçimi yakından takip etti Yusuf Bey. Yeni yönetim, Trump yönetimi peki bu duruma, bu konuya sizce nasıl yaklaşır?
Yani şimdi şöyle tabii şu anda aslında şöyle, yani Gürcü Rüyası Trump'ın seçilmesi sevindi. Yani mutlu oldular. Çünkü bazı konularda aynı şeyi düşünüyorlar. Ve Trump'ın da bu Ukrayna-Rusya savaşını bitireceğini söylemesi onları zaten Gürcü Rüyası Partisi'ni, iktidarı çok memnun etti, ediyor. Çünkü Gürcü Rüyası ve iktidar bu Avrupa ile ilgili problemlerin ve Amerika ile ilgili problemlerin birinci sebebinin Ukrayna-Rusya savaşı olduğunu, Rusya savaşındaki Gürcistan durduğu nokta olduğunu düşünüyor.
Evet.
Böyle bir şeyleri var. Savaş durduktan sonra tekrar o eski ilişkilere döneceğini düşünüyor.
Böyle bir durum var.
Peki, evet.
Affedersin, Trump'ın seçilmesinden Amerika'da biliyorsunuz gündem başka, yani Gürcistan konuşulmuyor haliyle.
Yo, buyurun buyurun siz.
Gürcistan gündem olmadı. Herhalde başkan olduktan sonra, yetki aldıktan sonra artık nasıl bir yol takip edeceğini o zaman bakacağız. Yani durum öyle.
Protestolar da devam ediyor dedik Yusuf Bey. Halk sokağa çıktı. Özellikle Tiflis'te bir caddeyi kapatıldığı söyleniyor. Bu yayına gelmeden önce baktım son dakika haberi olarak o cadde açılmış fakat halkta da halkın yarısında en azından bir rahatsızlık söz konusu. Halk bu konuya nasıl yaklaşıyor? Sizce halk da muhalefet partisi gibi mi düşünüyor?
Tabii şimdi yani oy oranına göre yine aynı şekilde yarı yarıya gibi bir durum var.
Evet.
Ama çok çok büyük kalabalıkları toplayamıyor iktidar haliyle. Bir de kış haliyle durum. Orada da ayrı bir dış etken. Halkın bir kısmı oy verdiği için iktidar, muhalefet destekliyor. Bir kısmı iktidar destekliyor. Ama şöyle sonuçta tabii etrafımızda insanların çok çok da umurunda olmayanlar çok büyük halk kesimi de var. Çünkü işinde gücü insanlar ekmek derdindeler. Bunun tabii ekonomiye yansıması istemiyorlar. Ondan sonra süreçte bu şekilde işliyor. Bakalım şimdi dediğimiz gibi parlamento açılışı çok önemli. Oradaki durum ne olacak? Ondan sonra iktidarın ne karar verecek? O karara göre süreç bu kriz devam edecek mi? Yoksa kısa vadeli çözülecek mi? Bir şekilde onu göreceğiz. Ama tekrar seçim olduğu zaman ne olacak diye ben şeye sordum. Muhalefet milletvekiline. Kazanacağız dedi. Yani şimdi orada da şüpheli. Çünkü 2012'den beri sürekli kaybeden bir muhalefet var.
Hı hı.
Orada da bir tekrar seçim olursa, tekrar iktidar kazansa ne olacak? Kriz devam edecek. Bir iktidar kaybetti, yine kriz devam edecek. Yani şimdi sanki çözümsüz bir durum var gibi bir
En azından bu düğüm 25 Kasım'daki parlamento açılışından sonra biraz daha çözüleceği, en azından biraz daha önünü görebileceği görülüyor Yusuf Bey.
Gürcistan'da biraz sıkıntı.
Çok teşekkür ediyoruz. Gürcistan gündemini bize aktardığınız için selamlarımızı gönderiyoruz.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ olun. Değerli izleyenler, Kafkaslardan Balkanlara gidiyoruz. TRT muhabiri Ufuk Şahin bize Bosna Hersek'teki son gelişmeleri aktaracak. Sözü Saraybosna'ya bırakıyorum.
Hayırlı sabahlar, iyi yayınlar. Bugünkü bağlantımızda Bosna Hersek'in özellikle yakın tarihini derinden etkileyen bir olaydan bahsedeceğiz. Biliyorsunuz 1992 yılında yaşanan Bosna Savaşı yaklaşık 4 yıl sürdü ve çoğunluğu Boşnak olmak üzere 100 bin kişinin hayatını kaybetmesine 2 milyon, yaklaşık olarak 2 milyon kişinin de yerini ve yurdunu terk etmesine sebep oldu. İşte 1992 yılında başlayan Bosna Savaşı 1995 yılında imzalanan Dayton Barış Antlaşması ile sonlandırıldı. İşte o süreçten bahsetmek gerekirse savaşın sonunda 1995 yılında artık taraflar görüşmeye başlamıştı ve takvim yaprakları 21 Kasım 1995'i gösterdiğinde dönemin Boşnak, Hırvat ve Sırp liderleri ABD'nin Dayton kentinde, Dayton eyaletinde bir araya geldiler ve bu bir araya gelmeleri aslında savaşı sonlandıran ilk adım oldu. Burada paraf edildi, anlaşmanın çatıları, çerçeveleri belirlendi ve aslında masada sağlanan anlaşma ile belki kanlı savaş, Bosna Savaşı durdurulmuştu ancak masada adeta bir yeni harita çizildi. Çoğunluğunu ülkede Boşnaklar oluştursa da ülke üç parçaya bölündü. Hırvat, Boşnak ve Sırp olmak üzere. Özellikle Bosna Hersek iki otonom bölgeye ayrıldı. Sırp Cumhuriyeti Entitesi ve Bosna Hersek Federasyonu. Ayrıca bir de Brçko bölgesi var, özel statüye sahip. Aslında Sırp Cumhuriyeti Entitesi Sırpların katliamlarla ele geçirdiği yerleri kapsıyor. Bosna Hersek Federasyonu'nda ise Boşnaklar ve Hırvatlar ağırlık olarak kaydediyor, ağırlıklı olarak yaşıyorlar. Dolayısıyla Bosna Hersek devlet yapısı da devletin en üst makamı Devlet Başkanlığı Konseyi, ancak Devlet Başkanlığı Konseyi'nde 3 devlet üyesi, 3 lider bulunuyor. Boşnak, Hırvat ve Sırp kurucu milletleri temsilen 3 lider, 3 aslında temsilci bulunuyor. Bu otoritenin üstünde de Yüksek Temsilcilik Ofisi yer alıyor. Aslında Bosna Hersek'teki Devlet Başkanlığı Konseyi, devlet makamını temsil eden en üst makam olan Devlet Başkanlığı Konseyi'nin üstünde de Yüksek Temsilcilik Ofisi bulunuyor. Özellikle Bosna Hersek'te 1995 yılında imzalanan Dayton Barış Antlaşması belki kanlı savaşı sonlandırdı demiştik. Ancak adeta bürokratik anlamda, siyasal anlamda yeni bir katliamı başlattı Bosna Hersek'in varlığı itibariyle. Dolayısıyla Bosna Hersek'te nüfusun çoğunluğunu Boşnaklar oluştursa da devlet yapısı adeta bölünmüş, üç parçaya bölünmüş durumda. Hırvatlar bir taraftan, Sırplar ise diğer taraftan devletin tüm makamlarını ele geçirmeye çalışıyorlar. Aradan geçen 29 yıl var. 25, özellikle 21 Kasım 1995 yılında imzalanan, paraf edilen Dayton Barış Antlaşması ardından da Aralık ayında imzalanmıştı. İşte paraf edilmesinin ardından geçen 29 yıl sonra kanlı savaş sonlandı. Ancak Bosna Hersek'teki işte devletin o içerisindeki karmaşık yapı hala mevcut olduğunu ifade edebiliriz. Bir diğer önemli başlık da yine Bosna Hersek'ten, biliyorsunuz 4 Ekim tarihinde Bosna Hersek'te bir doğal afet yaşanmıştı ve yaşanan sel Hersek bölgesindeki Donja Jablanica'yı, özellikle Donja Jablanica bölgesini vurmuştu. Burada toplamda sel felaketi nedeniyle 26 kişi hayatını kaybetti. Çok kişi de çok fazla da maddi hasar oluşmuştu. İşte bu vesileyle Türkiye dost ve kardeş ülke Bosna Hersek'e çok yönlü olarak desteklerini, yardımlarını sürdürüyor. Bu kapsamda bir yine sosyal etkinlik gerçekleştirilecek. 21 Kasım tarihinde gerçekleştirilecek etkinlikte Bosna Hersek ve Sırbistan'dan şairler bir araya gelecek ve aslında Dostluk Gecesi çatısı altında bir şiir gecesi organize edilecek. Buradan gelecek gelirler de selden etkilenen ailelere sel bölgesine aktarılacak. Yunus Emre Enstitüsü bu anlamlı etkinliğe ev sahipliği yapacak diyerek söz tekrar sizlere bırakalım.
Ufuk Şahin'e Bosna Hersek gündemini bize aktardığı için çok teşekkür ediyoruz. Biz de bu vesileyle kanlı savaşta ve sel felaketinde hayatını kaybeden bütün Boşnakları rahmetle anıyoruz. Değerli izleyenler, Haberdar'ın bugünlük sonuna geldik. Sizi dünyanın 3 farklı bölgesinden, Afrika, Kafkaslar ve Balkanlardan haberdar ettik. Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.